Aşırı düşünmenin tuzaklarından kurtulmak, Gama Buda'nın yol gösteren öğretileri. Zihnimiz sürekli düşüncelerin baskısı altında. Günümüz dünyasında dikkatimizi dağıtan, iç huzurumuzu bozan bu düşüncelerle baş etmek çoğumuz için zorlayıcı bir mücadele haline gelmiş durumda. İşte bu noktada Gama Buda'nın zamansız bilgelik öğretileri devreye giriyor. Bu öğretiler zihnimizi karmaşadan kurtarıp daha sakin ve dengeli bir ruh haline ulaşmamız için bize yol gösteriyor. Aşırı düşünme modern hayatın en büyük sorunlarından biri olarak karşımıza çıkıyor. Gün boyunca durmaksızın akan düşünceler stresi artırırken ruhsal dengemizi de sarsıyor. Gama Buda'nın öğretileri ise bu karmaşık zihinsel durumdan çıkış yolları sunarak bizi içsel bir dönüşüm yolculuğuna davet ediyor. Buda'nın gösterdiği 6 güçlü stratejiyle zihinsel huzursuzluklarımızı dindirebilir ve içsel dinginliğe ulaşabiliriz. Birinci strateji, bilinçli farkındalık sanatını anlamak. Zihinsel dönüşüm yolculuğunun ilk adımı bilinçli farkındalık sanatını öğrenmektir. Bilinçli farkındalık, zihni tamamen şu ana yönlendirmeyi, geçmişin pişmanlıklarından ve geleceğin kaygılarından kurtulmayı ifade eder. Bu yaklaşım, hiçbir yargıda bulunmadan hissettiğimiz ve deneyimlediğimiz her şeyi olduğu gibi kabul etmeyi içerir. Bilinçli farkındalık pratiği, bedenin ve zihnin aynı anda rahatlamasını sağlar. Bu süreçte nefes egzersizleri, rehberli imgeleme çalışmaları ve rahatlatıcı diğer uygulamalar da devreye girer. Amaç, düşünce ve duygularınızı bir mesafeden gözlemlemeyi öğrenmektir. Bu, onları iyi ya da kötü olarak etiketlemeden sadece varlıklarını kabul ederek gerçekleşir. Zihninizi bir nehir gibi düşünün. Bu nehir hiçbir engelden etkilenmeden huzurla akar. Düşünceleriniz ise bu nehrin yüzeyinde süzülen yapraklara benzer. Onları izlersiniz ama tutunmazsınız. Bu şekilde zihninizi eğitmek, aşırı düşünmenin üzerinizde yarattığı baskıyı azaltır. Düşüncelerinizi ve duygularınızı bir mesafeden izleyebilmek, onların sizi kontrol etmesini engeller. Bu süreçte kaygı ve stresin temel kaynağını daha net görebilir ve aşırı düşüncenin etkilerini azaltabilirsiniz. Bilinçli farkındalık, zihinsel karmaşadan çıkmanın ilk ve en önemli adımıdır. Bu pratiği düzenli olarak yaptığınızda zihninizdeki gürültünün azaldığını ve huzurun yerini aldığını fark edeceksiniz. Şu anda olmak, sadece fiziksel olarak bir yerde bulunmak değil, aynı zamanda ruhsal olarak da o anda var olmaktır. Orta yolun bilgeliği, aşırı düşünmeden dengeli bir hayata yolculuk. Budizmin sunduğu felsefelerden biri olan Orta Yol prensibi, özellikle aşırı düşüncenin getirdiği zorluklarla başa çıkmak için son derece uygun bir rehberdir. Pek çok insan ya düşüncelerini tamamen bastırmaya çalışarak ya da bir düşünceye takılıp kalıp zihinsel karmaşa yaratarak dengeyi bulmakta zorlanır. Gama Buda'nın öğretileri bu iki uç arasında bir denge kurmanın, yani orta yolu izlemenin, aydınlanma ve iç huzura ulaşmanın en etkili yollarından biri olduğunu vurgular.
Orta yol, aşırılıklardan uzak, ölçülü bir yaşam biçimini temsil eder. Kendimizi aşırı zevk peşinde koşmaya kaptırmadan ya da acıya saplanmadan dengeyi bulmanın önemine işaret eder. Bu felsefe yalnızca fiziksel yaşamda değil, zihinsel süreçlerde de aynı şekilde uygulanabilir. Özellikle aşırı düşünmeyle başa çıkmada etkili bir yöntemdir. Aşırı düşünmenin tuzakları ve orta yolun çözümü. Aşırı düşünme, genellikle bir düşünceye ya da birçok farklı fikre takıntılı bir şekilde odaklanmayı içerir. Zihin bir noktada o kadar fazla düşünceyle meşgul olur ki kişi hem kendisini yorar hem de üretkenliğini kaybeder. Bu durum zihni tamamen boşaltmaya çalışarak çözülmek istendiğinde ise daha büyük bir sorun ortaya çıkabilir. Çünkü bu da potansiyel olarak stresli ve verimsiz bir süreçtir. Orta yol bu iki uç arasında bir denge kurmayı öğreterek aşırı düşüncenin pençesinden kurtulmamızı sağlar. Gautama Buda'nın rehberliğiyle bir düşünceye sıkı sıkıya bağlanmak yerine o düşünceleri fark etmek, kabul etmek ve serbest bırakmak teşvik edilir. Bu yaklaşım düşüncelerin serbestçe dolaşmasına izin vermek anlamına gelmez. Aksine düşünceleri yargılamadan ve onlara duygusal olarak bağlanmadan gözlemlememizi öğretir. Bu, düşüncelerin agresif bir şekilde bastırılmasına yönelik eğilimlere de bir alternatif sunar. Budizme göre bastırılmaya çalışılan düşünceler daha güçlü ve baskın bir hale gelebilir. Bunun yerine düşünceleri nazik bir şekilde serbest bırakmak ve doğal döngülerine izin vermek önerilir. Bu yöntem, düşüncelerimizi hem kontrol etmeye çalışmadan hem de onlara tamamen teslim olmadan dengelememizi sağlar. Zihinsel dengenin incelikleri. Budizmin öğrettiği orta yol, zihinsel dengeye ulaşmayı mümkün kılar. Ancak bu denge sabit bir durum değil, sürekli bir farkındalık ve zihinsel ayarlama gerektirir. Tıpkı bir ip üzerinde yürümek gibi dengede kalmak için zihinsel uyanıklığımızı her an korumalıyız. Bu denge noktasında huzuru buluruz. Ne düşüncelerimize kapılırız ne de zihnimizi yapay bir sessizliğe zorlarız. Bu süreci şu şekilde hayal edebilirsiniz. Düşüncelerinizle bir dost gibi barış içinde yaşarsınız. Onlara karşı savaş açmaz, varlıklarını reddetmez ya da onları tamamen susturmaya çalışmazsınız. Bunun yerine düşüncelerinizin gelip geçmesine izin verir, onları izler ama onlara takılıp kalmazsınız. Bu yaklaşım daha sakin ve bilinçli bir varoluşun anahtarıdır. Orta yol sayesinde hem aşırı düşüncelerle boğuşmaz hem de zihninizi huzurla doldurabilirsiniz. Dördüncü strateji: bağlılıkları serbest bırakmak.
Buda'nın öğretilerinden bir diğeri, bağlılıkların bizi nasıl sınırlayabileceğini fark etmektir. Hayatta arzularımıza ya da düşüncelerimize çok sıkı bir şekilde bağlanmak bizi mutsuzluğa sürükleyebilir. Özellikle düşüncelerimize karşı aşırı bağlılık geliştirdiğimizde kendimizi bir kısır döngüye hapsederiz. Bu döngüden kurtulmak ise genellikle çok zor bir mücadele gerektirir. Bu noktada Budizm'in derin bilgelik dolu mesajları devreye girer. Düşüncelerimizin geçici ve değişken doğasını anlamak, bu kısır döngüyü kırmanın en etkili yollarından biridir. Her düşüncenin gelip geçici olduğunu kabul ettiğimizde o düşüncelere olan bağlılığımızı serbest bırakabiliriz. Böylelikle düşüncelerimizin bizi yönetmesine izin vermek yerine onların doğasını anlamaya başlarız. Budizme göre düşüncelerle sağlıklı bir ilişki kurmak, onları bastırmadan ya da fazlaca önemsemeden gözlemlemeyi gerektirir. Düşünceler tıpkı gökyüzündeki bulutlar gibidir. Onları görürsünüz, hareketlerini izlersiniz ama onlara tutunmazsınız. Zihninizi bu şekilde eğitmek içsel huzurunuzu artırır ve aşırı düşünmenin getirdiği stres yükünden kurtulmanıza yardımcı olur. Düşüncelerin geçiciliği ve şefkatin gücü, zihinsel özgürlüğe doğru. Düşüncelerimizin geçici doğasını anlamak, onları serbest bırakmak ve iç huzuru bulmak için atılması gereken en önemli adımlardan biridir. Düşüncelerimiz her ne kadar zaman zaman üzerimizde güçlü bir etkiye sahip gibi görünse de onların kim olduğumuzu tanımlamak zorunda olmadığını bilmek özgürleştiricidir. Bu uygulamaya başlamak için düşüncelerinizi yargılamadan gözlemlemeye başlayın. Belirli bir düşünceye saplanıp kaldığınızı fark ettiğinizde kendinize nazikçe hatırlatın, bu düşünce geçicidir. Ona sıkı sıkıya tutunmanıza ya da eylemlerinizi kontrol etmesine izin vermenize gerek yoktur. Bu zihniyeti benimsemek, geçmişin pişmanlıklarından ya da geleceğin kaygılarından uzaklaşarak anın içinde daha serbest bir şekilde yaşamayı mümkün kılar. Bu süreç zihinsel berraklığı artırır ve daha dengeli bir varoluş haline ulaşmanıza yardımcı olur. Unutmayın, düşünceleriniz sadece düşüncelerdir. Yaşamınızı belirlemek zorunda değillerdir. Onları gökyüzünde yavaşça geçip giden bulutlar gibi hayal edin. Bu bulutların ardından gelen boşlukta bir huzur ve dinginlik hissi bulabilirsiniz. Şefkati geliştirmek, Karuna'nın dönüştürücü gücü. Beşinci strateji, Budist felsefede karuna olarak bilinen şefkat duygusunu geliştirmektir. Şefkat, yalnızca kendimize değil, tüm canlılara yönelik acıyı azaltma isteğini ifade eder. Bu, yalnızca anlayış geliştirmekle kalmaz, aynı zamanda empatiyi eyleme dökmeyi de içerir. Aşırı düşünmeyle mücadele ederken şefkat son derece güçlü bir araç olabilir. Aşırı düşünme genellikle korkular, endişeler ve gerçek olmayabilecek olasılıklara saplanmamızdan kaynaklanır. Bu zihinsel döngü, sıkıntı ve stresin artmasına neden olur. Şefkat, bu sıkıntıyı nazik bir şekilde kabul ederek bu döngüden çıkmanın kapılarını açar.
Şefkatin ilk adımı kendimizi yargılamadan ya da eleştirmeden sıkıntılarımızı tanımaktır. Bu sıkıntıyı kabul ettiğimizde rahatlama arayışımızı onaylamış oluruz. Kendi kendimize şefkat geliştirmek genellikle aşırı düşünmeyi tetikleyen iç eleştirel sesi susturmamıza yardımcı olur. Bu eleştirmen kusurlarımızı ve hatalarımızı sürekli gündeme getirerek endişelerimizi artırabilir. Ancak şefkat bu içsel konuşmayı daha nazik, destekleyici ve besleyici bir hale dönüştürür. Zihninizi bir fırtınalı deniz gibi hayal edin. Aşırı düşünme bu denizdeki fırtına gibidir. Dalgalar şiddetle çarpar, görüşünüzü bulandırır ve huzurunuzu bozar. Şefkat ise bu dalgaları sakinleştiren nazik bir rüzgar gibidir. Suların huzurla durulmasını sağlar ve sizi güvenli bir kıyıya doğru yönlendirir. Kendimize şefkat göstermek yalnızca kendi zihinsel yükümüzü hafifletmekle kalmaz, aynı zamanda bu tutumun başkalarına da yansıdığını görmemizi sağlar. Şefkat bizi diğer insanlarla daha derin bir bağ kurmaya iter. Çünkü bizim gibi başkaları da hayatın zorluklarıyla baş etmeye çalışmaktadır. Şefkat duygusunu genişleterek yalnızca kendi aşırı düşüncemizi azaltmakla kalmayız. Aynı zamanda daha nazik ve daha empatik bir dünya yaratılmasına da katkıda bulunuruz. Sabır pratiği, zihinsel sükunete giden yol. Altıncı strateji, Budizmin temel erdemlerinden biri olan sabırdır. Sabır, insan deneyiminin iniş çıkışlarıyla başa çıkmak için vazgeçilmez bir erdemdir. Hız ve aceleciliğin hakim olduğu modern dünyada sabır, sıklıkla kendimize verdiğimiz yaraların yatıştırıcı bir merhemi olarak işlev görür. Bu zihinsel durumlar aşırı düşünmeyi körükler ve bir tür döngüye neden olur. Sabır, bu döngüyü kırmanın anahtarıdır. Sabırlı olmak, olayların doğal akışını kabul etmek ve bu akışı zorlamadan onurlandırmak anlamına gelir. Bu, hayatın tüm sorunlarını bir anda çözme gerekliliğini büyük ölçüde azaltır. Sabır pratiğiyle içsel hızımızı yavaşlatabilir, kendimize ve çevremize karşı daha anlayışlı bir tutum geliştirebiliriz. Sabır, zihnimizi sakinleştirir ve aşırı düşüncenin yarattığı kaosu azaltır. Sabır, yalnızca zihinsel sükuneti sağlamakla kalmaz, aynı zamanda daha bilinçli bir yaşam biçimine kapı aralar. Gautama Buda'nın öğretileri, sabrın ve farkındalığın birleşiminin aşırı düşünmenin zorlu kavrayışından kurtulmamıza nasıl yardımcı olabileceğini vurgular. Meditasyon yapmak, düşüncelerin geçiciliğini anlamak ve içsel dengeyi bulmak bu öğretilerin hayata geçirilmesine katkı sağlar. Daha huzurlu bir varoluşa doğru. Buda'nın zamanın ötesindeki bilgeliği, düşüncelerimizin geçici olduğunu ve yaşamımızı belirlemek zorunda olmadıklarını hatırlatır. Bu öğretiler, zihinsel berraklık ve içsel huzur arayışında bize rehberlik eder. Şefkat ve sabır pratiğiyle hem kendi zihinsel yükümüzü hafifletebilir hem de dünyaya daha empatik bir katkıda bulunabiliriz. Bu dönüştürücü yolculuğa çıktığınızda yalnızca kendi huzurunuzu bulmakla kalmaz. Aynı zamanda daha nazik ve daha bilinçli bir dünyanın inşasına da katkıda bulunursunuz.